Selamünaleyküm. Tabiat Risalesi ile alakalı videonun devamını çekeceğiz inşallah. Bugünkü mesele tabiatla alakalı olan kısım. İlk kısımda evcetüdül esbab, yani sebepler bu işi yapamaz. İkinci kısımda teşekkele binefsiyi çekmiştik. Bu da üçüncü kelime olan iktizatü tabiat, yani tabiat iktiza diyor. Yani bu işleri tabiat yapıyor ki şu an herhalde en çok kullanılan tabiat adı altında bir de kanunlar kısmı var. Daha çok bunun iş yaptığı söyleniyor. Çünkü sebepler ve kendi kendine kısmı birazcık daha hani böyle eski gibi, yani eskiden insanların fikirleri gibi, ama şimdi birazcık daha bilim geliştiği için biz bazı kanunları öğrendiğimizden kaynaklı sanki bu işi kanunlar yapıyormuş gibi, o da tabiatın içine giriyor. İktizatü tabiat kısmına giriyor. Özellikle buradan daha çok sanki hani sümme haşa estağfurullah Allah yokmuş da bu işi kanunlar yapıyormuş, bu işi tabiat yapıyormuş gibi bir algı oluşuyor ki zaten sorduğun zaman bu ne? Biz zaten bunu öğrendik. Bak burada bu kanun var. Bak şurada şu kanun var. Bak bu böyle oluyor. Bak işte şu sıvı salgılanıyor. İşte burada şu yapılıyor. Burada şu oluyor diye hep böyle kimya, fizik, biyoloji kanunlarına atfedilerek sanki Allah bu işi yapmıyormuş gibi bir algı oluşturuluyor. Üstad Hazretleri de burada üçüncü kelimede bu meseleyi işliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bir 3-4 sayfa okuyacağız. Çok kıymetli, çok dikkatle dinlemek lazım ki mesele anlaşılsın. Bu mesele gerçekten çok mühim. Ve Üstad Hazretleri'nin izahatı da gerçekten çok müthiş. Üçüncü kelime iktizatü tabiat. Yani tabiat iktiza ediyor, tabiat yapıyor. İşte bu hükmün çok muhalatı var. Numune için üçünü zikrediyoruz. Birincisi, eğer mevcudatta hususan zi hayatta görünen basirane, yani canlılarda görünen basirane, hakimane olan sanat ve icat, şems-i ezeliğinin kalemi kader ve kudretine verilmezse, belki kör, sağır, düşüncesiz olan tabiata ve kuvvete isnat edilse lazım gelir ki, tabiat icat için her şeyde hadsiz manevi makine ve matbaaları bulundursun. Veyahut her şeyde kainatı halk ve idare edecek bir kudret ve hikmet derc etsin. Çünkü nasıl şemsin, güneşin cilveleri ve akisleri zemin yüzündeki zerrecik cam parçalarında ve katrelerde görünüyor değil mi? Güneşin o cilveleri, ışıkları ve akisleri ne oluyormuş? Zemin yüzündeki zerrecik cam parçalarında ve katrelerde görünüyor. Eğer o misali ve aksi güneşçikler semadaki tek güneşe isnat edilmezse lazım gelir ki bir kibrit başı yerleşmeyen bir zerrecik cam parçasında tabii, fıtri ve güneşin hasiyetlerine malik, zahiren küçük, manen çok derin bir güneşin harici vücudunu kabul ederek zerrat-ı zücaci adedince tabii güneşleri kabul etmek lazım geldiği gibi. Muhteşem bir örnek.
Diyor ki Üstad Hazretleri, şemsin cilveleri ve akisleri o zemin yüzündeki zerrecik cam parçalarında ve katelerde görünüyor değil mi? Evet, gerçekten görüyorsun ışığını, zemin, hani o güneşin ışığını ve yansımasını neyde görüyorsun? Zemin yüzündeki zerrecik cam parçalarında ve katrelerde değil mi? O yağmur damlalarında görünüyor. Eğer diyor Üstad o misali ve aksi güneşçikler semadaki tek güneşe isnat edilmezse, yani o neyin üzerindeki diyor Üstad Hazretleri? Bakın tekrar edelim. Zerrecik cam parçalarında ve katelerde görünen eğer o akisleri ve cilveleri semadaki tek güneşe vermezsen bu sefer ne olacak? Sen mecburen lazım gelecek ki bir kibrit başı yerleşmeyen bir zerrecik cam parçasında mecburen tabii, fıtri ve güneşin hasiyetlerine, kabiliyetlerine malik sahip, zahiren küçük, manen çok derin bir güneşin harici vücudunu kabul edeceksin. Başka alternatifi yok. Onun içinde ne olacak? Zerrat-ı zücaciye adedince, yani o yerdeki küçük parçalar adedince tabii güneşleri kabul etmek lazım geldiği gibi. Aynen bu misal gibi mevcudat ve zihayat doğrudan doğruya şems-i ezeliğinin cilve-i esmasına verilmezse, değil mi? Allah'ın isim ve sıfatlarına verilmezse bu sefer ne olacak? Hususan her bir zihayatta hadsiz bir kudret ve irade ve nihayetsiz bir ilim ve hikmet taşıyacak bir tabiatı, bir kuvveti adeta bir ilahı içinde kabul etmek lazım gelir değil mi? Bir ilahı kabul etmiyorsan o zaman her şey bir ilah olması gerekiyor diyor Üstad. Bu tarzı fikir ise kainattaki muhalatın en batılı, en hurafesidir. Halık-ı kainatın sanatını mevhum, ehemmiyetsiz, değil mi? Önemsiz, şuursuz bir tabiata veren insan elbette 100 defa hayvandan daha hayvan, daha şuursuz olduğunu gösterir. İkinci muhal. Eğer gayet intizamlı, mizanlı, sanatlı, hikmetli şu mevcudat, nihayetsiz kadir değil mi? Sonsuz kadir, hakim bir zata verilmezse, belki tabiata isnat edilse, lazım gelir ki tabiat her bir parça toprakta Avrupa'nın umum matbaaları ve fabrikaları adedince makineleri, matbaaları bulundursun. Ta o parça toprak menşe ve tezgah olduğu hadsiz çiçekler ve meyvelerin yetişmelerine ve teşkillerine medar olabilsin. Çünkü çiçekler için saksılık vazifesini gören bir kase toprak içine tohumları nöbetle atılan umum çiçeklerin birbirinden çok ayrı olan şekil ve heyetlerini teşkil ve tasvir edebilir bir kabiliyeti bil fiil görülüyor. Eğer Kadir-i Zülcelal'e verilmezse o vakit o kasedeki toprakta her bir çiçek için manevi, ayrı, tabii bir makinesi bulunmazsa bu hal vücuda gelemez. Çünkü tohumlar ise nufteler ve yumurtalar gibi maddeleri birdir. Yani müvellidül ma, müvellidül humuza, karbon, azotun intizamsız, şekilsiz, hamur gibi halitasından ibaret olmakla beraber hava, su, hararet, ziya dahi her biri basit ve şuursuz ve her şeye karşı sel gibi bir tarzda gittiğinden O hadsiz çiçeklerin teşkilleri ayrı ayrı ve gayet muntazam ve sanatlı olarak o topraktan çıkması bilbedahe ve biz zarure iktiza ediyor ki o kasede bulunan toprakta manen Avrupa kadar manevi ve küçük mikyasta matbaaları ve fabrikaları bulunsun. Ta ki bu kadar hayatlar kumaşları ve binler ayrı ayrı nakışlı mensucatları dokuyabilsin. İşte tabiiyunların fikri küfrileri ne derece daire-i akıldan hariç saptığını kıyas et. Ve tabiatı mucit zanneden insan suretindeki ahmak sarhoşlar mütefennin yani fen ehli ve akıllıyız diye dava ettikleri halde akıl ve fenden ne kadar uzak düştüklerini ve mümteni ve hiçbir cihette mümkün olmayan bir hurafeyi kendilerine meslek iddia ettiklerini gör, gül ve tükür. Eğer desen mevcudat tabiata isnat edilse böyle acip muhallel olur. Yani tabiat yapsa evet imkansız olur. Acaba Zat-ı Ehad-ı Samed'e verildiği vakit o müşkülat nasıl kalkıyor? Yani Allah'a verildiği vakit tamam diğeri imkansız ama bunda bu müşkülat nasıl kalkıyor? Ve o suubetli imtina, o suhuletli vücuba nasıl inkılap eder? El cevap. Birinci muhalde nasıl ki güneşin cilve-i inikası, değil mi, yansıması, kemali suhuletle külfetsiz en küçük zerrecik camdan tut, ta en büyük bir denizin yüzüne kadar feyzini ve tesirini misali güneşçiklerle gayet kolaylıkla gösterdikleri halde. Değil mi? Ne diyor? Bak çok ehemmiyetli. Üstad bir örnek verdik diyor başında. Güneşin cilve inikası kemali suhulette yani muhteşem bir kolaylıkla külfetsiz en küçük camdan ta en büyük bir denize kadar feyzini ve tesirini, değil mi? Güneşi örnek veriyor. Misali güneşçiklerle gayet kolaylıkla gösterdiği halde eğer güneşten nispeti kesilse o vakit her bir zerrecikte tabii ve bizzat bir güneşin harici vücudunu imtina derecesinde bir suubetle olup olabilmesi kabul edilmek lazım gelir. Öyle de her bir mevcut doğrudan doğruya Zat-ı Ehad-ı Samed'e verilse vücut derecesinde bir suhulet, bir kolaylık ile ve bir intisap ve cilve ile her bir mevcuda lazım her bir şey ona yetiştirilebilir. Eğer o intisap, o bağlantı kesilse ve o memuriyet başıbozukluğa dönse ve her bir mevcut kendi başına ve tabiata bırakılsa o vakit imtina derecesinde 100.000 müşkülat ve suubetle sinek gibi bir zihayatın, kainatın küçük bir fıhristesi olan gayet harika makine-i vücudunu icat eden, içindeki kör tabiatın kainatı halk ve idare edecek bir kudret ve hikmet sahibi olduğunu farz etmek lazım gelir. Bu ise bir muhal değil, belki binler muhaldir. Elhasıl, nasıl ki zat-ı vacib vücudun şerik ve naziri mümteni ve muhaldir. Öyle de rububiyetinde ve icadı eşyada başkalarının müdahalesi şerik-i zati gibi mümteni ve muhaldir. Ama ikinci muhaldeki müşkilat ise müteaddit risalelerde ispat edildiği gibi eğer bütün eşya vahid-i ehada verilse bütün eşya bir tek şey gibi suhuletli ve kolay olur. Eğer esbaba ve tabiata verilse bir tek şey umum eşya kadar müşkülatlı olduğu müteaddit ve kat'i bürhanlarla ispat edilmiş.
Bir bürhanın hülasası şudur ki, nasıl bir adam bir padişaha askerlik veya memuriyet cihetinde intisap etse, o memur ve asker o intisap kuvvetiyle 100.000 defa kuvveti şahsiyesinden fazla işlere medar olabilir, değil mi? Niye? Çünkü padişah intisap ettiğinden dolayı. Yani bir asker normal bir adamken, hiçbir şey yapamazken o ne diyor? O memuriyet ve o asker ve o intisap kuvvetiyle 100.000 defa kuvveti şahsiyesinden, şahsi kuvvetinden fazla işlere medar olabilir. Ve padişahı namına bazen bir şahı esir eder. Çünkü gördüğü işlerin ve yaptığı eserlerin cihazatını ve kuvvetini kendi taşımıyor ve taşımaya mecbur olmuyor. O intisap, o bağlantı münasebetiyle padişahın hazineleri ve arkasındaki noktaya istinadı olan ordu o kuvveti, o cihazatı taşıyor. Demek gördüğü işler şahane olarak bir padişahın işi gibi ve gösterdiği eserler bir ordu eseri misüllü harika olabilir. Nasıl ki karınca o memuriyet cihetiyle Firavun'un sarayını harap ediyor, sinek o intisap ile Nemrud'u gebertiyor ve o intisap ile buğday tanesi gibi bir çam çekirdeği koca çam ağacının bütün cihazatını yetiştiriyor. Haşiye. Evet, eğer intisap olsa o çekirdek kadere ilahiden bir emir alır. O harika işlere mazhar olur. Eğer o intisap kesilse o çekirdeğin hilkati koca çam ağacının hilkatinden daha ziyade cihazat ve iktidar ve sanatı iktiza eder. Çünkü dağdaki kudret eseri olan mücessem çam ağacının bütün azaları ve cihazatıyla o çekirdekteki kader eseri olan manevi ağaçta mevcut bulunması lazım gelir. Çünkü o koca ağacın fabrikası o çekirdektir. İçindeki kaderi ağaç kudretle hariçte tezahür eder, cismani çam ağacı olur. Eğer o intisap kesilse, o memuriyetten terhis edilse yapacağı işlerin cihazatını ve kuvvetini belinde ve bileğinde taşımaya mecburdur. O vakit o küçücük bileğindeki kuvvet miktarınca ve belindeki cephane adedince iş görebilir. Evvelki vaziyette gayet kolaylıkla gördüğü işleri bu vaziyette ondan istenilse elbette bileğinde bir ordu kuvvetini ve belinde bir padişahın cihazat-ı harbiye fabrikasını yüklemek lazım gelir ki güldürmek için acip hurafeleri ve masalları hikaye eden maskaralar dahi bu hayalden utanıyorlar. Elhasıl vacibül vücuda her mevcudu vermek vücub derecesinde bir suhuleti var ve tabiata icat cihetinde vermek imtina derecesinde müşkil ve harici daire-i akliyedir. Üçüncü muhal. Şimdi Üstad Hazretleri en son burada iki misal veriyor. Özellikle o birinci ve ikinci verdiği üstadın örnekleri çok muhteşem. Ama bu üçüncü muhalde özellikle bu asırda yani bu işleri tabiat yapıyor, kanunlar yapıyor. Çünkü tabiat da manevi bir şeydir. Maddi bir elle tutulur bir şey yoktur. Şimdi Üstad Hazretleri işte bu iki örnek çok muhteşem, çok dikkatle dinlemek lazım. Üçüncü muhal. Bu muhali izah edecek bazı risalelerde beyan edilen iki misal. Birinci misal.
Bütün asar-ı medeniyetle, yani medeniyetin en son teknolojileriyle tekmil ve tezyin edilmiş, yapılmış, süslendirilmiş, hali boş bir sahrada kurulmuş, yapılmış bir saraya gayet vahşi bir adam girmiş, içine bakmış. Nasıl bir saray? Asar-ı medeniyetle tekmil ve tezyin edilmiş, boş bir çölde, değil mi? Bir saraya kim, nasıl bir adam denk geliyor? Çok önemli burası. Gayet vahşi bir adam içine girmiş, içine bakmış. Binlerle muntazam sanatta eşyayı görmüş. O adam içeri giriyor, bakıyor, binlerle muntazam sanatta eşyayı görüyor. Vahşetinden, ahmaklığından, hariçten kimse müdahale etmeyip o saray içinde o eşyadan birisi o sarayı müştemilatıyla beraber yapmıştır diye taharriye başlıyor. Bir de şöyle de bir şey yapıyor. Hariçten kimseyi kabul etmiyor. Diyor ki müştemilatıyla beraber bu sarayın içindeki bir şey bu sarayı yapmıştır diyor. Bir de şart koşuyor. Hariçten de kimseyi kabul etmeyecek. Hangi şeye bakıyor? O vahşette aklı dahi kabil görmüyor ki o şeyleri bunları yapsın. Demek ki sarayın içine giriyor. Bakıyor bazı şeylere. Vahşi de olsa aklı kabul etmiyor. Ha diyor bu bunu yapamaz. Sonra o sarayın teşkilat programını ve mevcudat fıhristesini ve idare kanunları içinde yazılı olan bir defteri görür. Karıştırırken de bir defter görüyormuş. Ama defterde ne var? Teşkilat programı, mevcudat fıhristesi ve idare kanunları, yani o sarayın tabiri caizse nasıl yapıldığının içinde yazılı olan bir defteri görüyor. Çendan elsiz ve gözsüz ve çekiçsiz olan o defter dahi sair içindeki şeyler gibi hiçbir kabiliyet yoktur ki o sarayı teşkil ve tezyin etsin. Fakat mustar kalarak bil mecburiye. Yani mecbur kalıyor. Niye? Dışarıdan kimseyi kabul etmedi. İçeriden birisini arıyor. Hangi şeyi eline atsa ne kadar vahşi de olsa kabullenemiyor. Defteri görüyor. Bakıyor defterde mevcudat programı var. İşte fıhristesi var. Bir de teşkilat programı var. Bunlara da bakıyor. Diyor ama çendan elsiz ve gözsüz ve çekiçsiz da olsa mustar kalarak diyor üstad. Yani mecbur kalarak eşyayı ahire nispeten, yani diğer eşyalara nispeten kavanin-i ilmiyenin bir ünvanı olmak cihetiyle o sarayın mecmuuna bu defteri münasebettar gördüğünden, çünkü saray diğer her şeyle daha münasebettar olduğundan ne yapıyormuş? İşte bu defterdir ki o sarayı teşkil, tanzim ve tezyin edip bu eşyayı yapmış, takmış, yerleştirmiş diyerek vahşetini ahmakların, sarhoşların hezeyanına çevirmiş. İşte aynen bu misal gibi. Hadsiz derecede misaldeki saraydan daha muntazam. Şimdi birinci örnekte bir saray vardı. Bu neymiş? Aynen bu misal gibi hadsiz derecede misaldeki saraydan, o ilk örnekteki saraydan daha muntazam, daha mükemmel ve bütün etrafı mucizane hikmetle dolu şu sarayı alemin içine, yani bu alemde aynı o çöldeki ilk sahra gibi. Bu da biz de neydi? O şeydeyiz, yani gökyüzünde bir sahra düşünün, onun içerisindeyiz. Bir saray, dünya sarayı. Etrafı mucizane hikmetle dolu şu alemi, sarayı alemin içine inkarı uluhiyete giden tabiyyün fikrini taşıyan vahşi bir insan girer.
Diğerine de vahşi bir insan girmişti. Burada da inkar uluhiyet fikrini taşıyor. Yani yaratıcıyı kabul etmiyor. İlk örnekte hariçten kimseyi kabul etmiyordu. Buradaki de şart koşuyor. Manevi hiçbir şeyi kabul etmeyiz. Hariçten kimseyi kabul etmeyiz diyor. Sonra ne yapıyormuş? Daire-i mümkünat haricinde olan zat-ı vacib-ül vücudun eseri sanatı olduğunu düşünmeyerek, yani Allah'ın yaptığını düşünmeyerek ve ondan iraz ederek daire-i mümkünat içinde kader-i ilahinin yazar bozar bir levhası hükmünde ve kudret-i ilahinin kavanin icraatına tebeddül ve tegayyür eden bir defteri olabilen ve pek yanlış ve hata olarak tabiat namı verilen bir mecmuayı kavanin adat-ı ilahiye ve bir fıhriste-i sanat-ı Rabbaniye görür ve der ki madem bu eşya bir sebep ister, yani bakıyor o da, madem diyor bu eşya bir sebep ister, neyi eline tutsa diyor ki bu sarayı yapamaz, bu kainatı yapamaz. Ve der ki madem bu eşya bir sebep ister, hiçbir şeyin bu defter gibi münasebeti görünmüyor. Yani tabiat gibi münasebeti görünmüyor. Çenden hiçbir cihetle akıl kabul etmez ki gözsüz, şuursuz, kudretsiz bu defter rububiyeti mutlakanın işi olan ve hadsiz bir kudreti iktiza eden icadı yapamaz. Fakat madem sani kadimi kabul etmiyorum, öyleyse en münasibi bu defter bunu yapmış ve yapar diyeceğim der. Biz de deriz ey ahmakul humakadan tahakküm etmiş sarhoş ahmak. Başını tabiat bataklığından çıkar, arkana bak. Zerrattan seyyarata kadar bütün mevcudat ayrı ayrı lisanlarla şehadet ettikleri ve parmaklarıyla işaret ettikleri bir sani Zülcelal'i gör ve o sarayı yapan ve o defterde sarayın programını yazan Nakkaş Ezeli'nin cilvesini gör, fermanına bak, Kur'an'ını dinle, o hezeyanlardan kurtul. İkinci misal. Şimdi bu birinci misaldi. Bir de ikinci misali okuyalım. Gayet vahşi bir adam muhteşem bir kışla dairesine girer. İlkinde saraya giriyordu. Şimdi kışla dairesine giriyor. Gayet muntazam bir ordunun umumi beraber talimlerini, muntazam hareketlerini görür. Yani bir şeye girmiş, kışlaya girmiş ya, orduyu görüyor. Onların da beraber talimlerini, muntazam hareketlerini görür. Bir neferin hareketiyle bir tabur, bir alay, bir fırka kalkar, oturur, gider, bir ateş emriyle ateş ettiklerini müşahede eder. Onun kaba, vahşi aklı bir kumandanın devletin nizamatıyla ve kanunu padişahı ile kumandasını anlamayıp inkar ettiğinden o askerlerin iplerle birbiriyle bağlı olduklarını tahayyül eder. O hayali ip ne kadar harikalı bir ip olduğunu düşünür, hayrette kalır. Sonra gider Ayasofya gibi gayet muazzam bir camiye cuma gününde dahil olur. O cemaat-i müsliminin bir adamın sesiyle kalkar eğilir, secde ederek oturduklarını müşahede eder. Manevi ve semavi kanunların mecmuundan ibaret olan şeriatı Ve şeriat sahibinin emirlerinden gelen manevi düsturlarını anlamadığından o cemaatin maddi iplerle bağlandığını ve o acip ipler onları esir edip oynattığını tahayyül ederek en vahşi insan suretindeki canavar hayvanları dahi güldürecek derecede maskaralı bir fikirle çıkar gider. İşte aynı bu misal gibi Sultan-ı Ezel ve Ebed'in hadsiz cünudunun muhteşem bir kışlası olan şu aleme ve mabud ezeli'nin muntazam bir mescidi olan şu kainata mahz-ı vahşet olan inkarlı fikri tabiatı taşıyan bir münkir giriyor. O Sultan-ı Ezeli'nin hikmetinden gelen nizamat kainatın manevi kanunlarını birer maddi madde tasavvur ederek ve saltanat-ı rububiyetinin kavanini itibariyesi ve mabud ezeliğinin şeriat-ı fıtriye-i kübrasının manevi ve yalnız vücudu ilmisi bulunan, yani kendi vücudu da yok ha, ilmi bir vücudu bulunan ahkamlarını ve düsturlarını birer mevcudu harici ve maddi birer madde tahayyül ederek kudret-i ilahiyenin yerine o ilim ve kelamdan gelen ve yalnız vücudu ilmisi bulunan ve kanunlarını ikame etmek ve ellerine icat vermek, sonra da onlara tabiat namını takmak ve yalnız bir cilve-i kudreti Rabbaniye olan kuvveti, bir zi kudret ve müstakil bir kadir telakki etmek, misaldeki vahşiden bin defa aşağı bir vahşettir. Elhasıl, tabiyunların mevhum ve hakikatsiz tabiat dedikleri şey olsa olsa ve hakikat hariciye sahibi ise ancak bir sanat olabilir. Sani olamaz, bir nakıştır, nakkaş olamaz, ahkamdır, hakim olamaz, bir şeriat-ı fıtriyedir, şari olamaz, mahluk bir perde-i izzettir, halık olamaz, münfail bir fıtrattır, fatır bir fail olamaz, kanundur, kudret değildir, kadir olamaz, mistardır, mastar olamaz diyor Üstad Hazretleri. Şimdi buranın devamını da okumanızı tavsiye ediyorum 23. lemada. Şimdi Üstad'ın burada verdiği 3 muhal vardı ama 3. muhal özellikle inanılmaz kıymetli. Çünkü orada Üstad ne diyor? Hani gayet vahşi bir adam nereye diyor? Hali boş bir sahraya, çöle girer. Muntazam bir sarayı görür, içine girer, bakar. Hariçten de kimseyi kabul etmez diyor. Öyle bir şart koymuş kendine. İçeride de neyi tutsa vahşi aklı kabul etmiyor. Lakin bakıyor, bir defter görüyor. O defterin içerisinde de sarayın teşkilat programı, işte mevcudat fıhristesi gibi şeyler var. Yani bakıyor, diyor ki ulan bu defter en çok bu sarayla alakadardı. Yani bir proje gibi düşünün onu. Sonra diyor o projeye bakar. Mecburen o projenin bu sarayla en alakadar şey olduğunu gördüğünden dolayı Üstad ne diyor? Çendan elsiz, gözsüz, çekisiz olmasına rağmen mustar mecbur kalarak diyor ki ya bu defter bu sarayı yapmıştır. Şimdi aynı şey dünyada bir saray gibi.
İnkarı küfrisi olan birisi bu dünyaya geliyor. Hariçten kimseyi kabul etmiyor. Ben diyor görmediğimi kabul etmem. Gözlenebilir şeylere bakıyor hep. Hangi şeye elini tutsa vahşi aklı kabul etmiyor. Yani ne yapacak bu dünyayı, bu kadar sanatı? Mecburen gidiyor, ne yapıyor? Tabiat diyor. Aslında tabiat dediği şey ne? Bütün mevcudatın içinde bulunduğu, o bütün kanunların içinde bulunduğu, vücudu haricisi olmayan, yani hariçte bir vücudu olmayan ilmi bir şeye bunu yapmıştır diyor. Sonra aynısını alıyor. Mesela ben bir video izlemiştim. Her şeyi yapan DNA mı diye. Orada onu anlatıyor. İşte ateist birisi. Her şeyi DNA'nın yaptığı. O da aynı şey. Adam insan vücuduna giriyor. Bu insan vücudu da aynı saray gibi. Bak, kalbi tutuyor diyor kalp yapamaz. Gözü tutuyor göz yapamaz. İşte damarları tutuyor damarlar yapamaz. İniyor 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 bir hücre buluyor. Diyor o da yapamaz. Onun altına iniyor bir proje defteri buluyor. Bir proje buluyor. Elsiz gözsüz çekiçsiz ama ne diyor? DNA bu işi yapmıştır. Halbuki yani sadece bir ilmi bir şey kalkıp bütün bu bedeni yaptığını iddia ediyor. Onu geçtim. Üstadın daha mutlak, çok muhteşem bir şey. İkinci örneği. Kışla dairesine diyor gayet vahşi bir adam giriyor. Vahşi olduğu için bir ordunun başında birisinin olduğunu ve bir düzen olduğunu anlayamadığı için onu kabul etmiyor. Bunu kabul etmeyince de bakıyor askerler aynı anda oturuyor. Aynı anda kalkıyor. Aynı anda ateş emrini alıyor. Aynı anda hücum ediyor. Her şeyi aynı anda yapıyor. Sonra da diyor aynı vahşi adam bir de bir camiye giriyor. Bakıyor bir Allahu Ekber sesiyle aynı anda herkes rüküye gidiyor. Aynı anda herkes secdeye gidiyor. Aynı anda herkes ayağa kalkıyor. Gayet vahşi de bir adam. Kanunu kabul etmediğinden, daha doğrusu şöyle bir kanun sahibini, bir şeriatı, manevi düsturları, bir hakimi kabul etmediğinden ne yapıyor? Vahşi aklı onların maddi iplerle diyor birbirlerine bağlandığını hayal ediyor. Aynısını bugün işte birçok bilim insanı yapıyor. Bunu atıyorsun yere, yere düşüyor. Nasıl düştü diyorsun? Yer çekimi diyor. Vücudu ilmisi bulunan, hayatı, şuuru, kudreti olmayan bir şeyi maddi ipler hayal ediyor. Aslında yok yani bunun böyle bu şekilde düşmesi için bunu kanun yapamaz. Çünkü vücudu ilmisi olan, vücudu haricisi olmayan, üstad bir örnek veriyor. Ne diyor? Nakıştır, nakkaş olamaz. Yani nakış ne? Dokunan şeyin kendisidir. Nakkaş, onu dokuyan olamaz. Bak sonra ne diyor? Ahkamdır, hakim olamaz. Hükümdür ya. Hakim değildir. Yani bir hakim hükmü verdiği zaman hüküm mü icraatı yapıyor? Hayır. Sonra ne diyor? Bir şeriatı fıtriyedir, şari olamaz. Yani bir kuraldır. Kuralı uygulayıcı olamaz. Mahluk bir perde izzettir, halık olamaz. Münfail bir fıtrattır, fatır bir fail olamaz. Kanundur, kudret değildir. Yani yer çekimi dediğimiz şey kanundur, kudret değildir. Bak çok güzel bir örnek. Mistardır diyor üstad, mastar olamaz. Yapmak var bir de yapan var.
Yapmak yapan olamaz. Çünkü yapmak dediğimiz şeyin hariçte bir vücudu yoktur. İlmi bir şeydir. İlmi bir düsturdur. Yapmak dediğimiz şey yapan olamayacağı gibi kanun dediğimiz şey de gidip onu kendisi yapamaz. Yani bu imkansız içinde, imkansız içinde, muhal ender muhal diyor işte üstad bunu. Yani bu fikri eşek muzaf eşek olsa ben bu fikri kabul etmem diyor. Adam geliyor işte bu ne oldu? Bu kimya kanunu. Aynı şey gibi işte kışla dairesine giriyor. Bir nizam, bir intizam var. Aynı anda bir şeyler oluyor. Neyi kabul etmiyor? Bir kışlanın sahibini kabul etmiyor. Bir kumandanı kabul etmiyor. Onun yerine ne yapıyor? Her askerin arasına hayali maddi birer ip koyuyor. Sonra o maddi iplerin bunu mecbur onu yaptırdığını düşünüyor. Şimdi hayali ipi gidip de maddi bir şey verip hayalen sanki maddi iplerle bağlanmış gibi yapmasını mı kabul etmek makul? Ya bir hakimi kabul etmek mi? Bir camiye girdiğinde imamı kabul etmek mi makul? Yoksa camideki her bir bireyin iplerle birbirine bağlı olup o iplerin onu esir edip oynattığını kabul etmek mi makul? O zaman yer çekimi dediğimiz şeyde bir telefon düştüğünde onu düşüren hayali, maddi, bizim maddi olan ipler. Hayalde ama maddi olan ipler. Ya da bir bebeğin doğum sürecinde olan o zerratların birbirleriyle olan hareketleri, kimyasal reaksiyonlar, bunların her birisi maddi iplerin zorla bunu yaptırdığını kabul etmek. Hiçbir farkı yok. Yani bu kadar ahmakça bir fikir. Yani tabiatın bu işleri yaptığını düşünmek bir sarayın defterin yapmasıyla aynı fikir. Yani bir defter bir saray yapabiliyorsa tabiat kainatı yapabiliyor. Ya da bir saray bir defteri yapabiliyorsa DNA insanı yapabiliyor. Çünkü hiçbir fark yok. Tamamen manevi şeyler. Hem kendileri bir kural koyuyorlar başta. Diyorlar ki biz manevi şeyleri kabul etmeyiz. Kanunlara biz inanmıyor değiliz. Yani kanunları kabul ediyoruz tabii ki de. Ama ne diyoruz? Onlar Allah'ın ilminin tecellileri. Allah onu kudretiyle yapıyor. Onlar Allah'ın isim ve sıfatlarını tabiata verip hem kudret olduğunu hayal ediyorlar hem ilim olduğunu hayal ediyorlar. Yani bu işi yer çekiminin yaptığını söyleyerek yer çekimine harici bir vücut verip ona bir kudret verip ona bir ilim, şuur verip bunu yaptırtıyorlar. Bu kadar ahmakça bir fikir. Ya da bir adamın kışla dairesine girip bütün askerlerin iplerle birbirine bağlı olduğunu düşünüp o iplerin zorla yaptırdığını düşünmekle kanunların bu işleri bu şekilde, hani diyor ya böyle olmak zorunda, böyle öyle bir zorunluluk da yok. Ama o ne yapıyor? Aklında diyor ki bundan sonra bu olur, maddi iplerle birbirlerine bağlı, bu bir zorunluluktur. Halbuki bu zorunluluk değil, bu Allah'ın ilminin kudrete dönüşmüş halidir. İşte yani tabiattan tutsan fiyasko.
Kendi kendine desen fiyasko. Sebepler desen fiyasko. Yani bir güneşi kabul etmeyip, hani üstadın o ilk verdiği örnek çok muhteşem. Hayali zerrat zücaciye adedince diyor üstad, güneşleri, güneşçikleri kabul etmek lazım geliyor. Bir Allah'ı kabul etmiyor. Her bir zerreye, her bir şeye bir ilahlık vasfı veriyor. Her bir kanuna bir ilahlık vasfı veriyor. Şimdi işte bu fikirleri kenara koyduğun zaman bunlar da, bu bahsedilenler de, onların anlattıkları da yalnız fikirdir. Yani kendileri de ispat edebileceği şeyler değil. Çünkü bunlar tamamen manevi meseleler. Yani bir harekete tespit edip ona kanun deyip o kanunun bu işi yaptığını söylemek tamamen bir inançtır. İşte bu inançlar yan yana geldiği zaman, yani sebepler, kendi kendine tabiat ve bir Allah'ı kabul etmek, bu dört inancı yan yana getirdiğin zaman üçünün imkansız olduğunu ve dördüncü şıkkın da bedihi ve ne diyor? Vacibül vücut, yani bu şıkkın olmak zorunda olduğunu kabul edip işte biz bundan kaynaklı Kur'an-ı Azimüşşan'a inanıyoruz, Kur'an'a inanıyoruz ve Kur'an'ın getirdiği fikrin bu asrın bu kadar fen ve felsefeyle ilgilenmiş insanların getirdiği fikirden ne kadar daha üstün, ne kadar daha mukni, ne kadar daha ikna edici olduğunu görüp şahit olduğumuzdan dolayı iman ediyoruz. Yani bizlerin iman etmesi, diğer dinlerin, diğer dini inançlara sahip olan insanların kalbi, yalnız kalbi olarak işte ben böyle tatmin oluyorum deyip iman etmesi gibi değil. İslam'a biz hem kalben, hem aklen, hem ruhen her şeyimizle iman ediyoruz. İşte buna sebep olan şey ne? Kur'an'da geçen düşünmez misiniz? Akletmez misiniz? Hem aklediyoruz, hem düşünüyoruz. Hem manevi hem maddi cihetlere baktığımız zaman en makul yolunda Kur'an'ın yolu olduğunu, Allah'ın varlığını kabul etmek olduğunu, en huzurlu, en rahat yaşamın da o kanunlara uyarak hareket etmenin ve o kanunlar dairesinde yaşamanın olduğunu kabul ettiğimiz için elhamdülillah İslami bir yaşayışı kendi hayatlarımıza tatbik etmeye çalışıyoruz. Allah bizi Allah'a hakkıyla kul olabilen insanlardan olmayı nasip etsin. Bizlere de bol bol dua edin inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.